Arkadaşlar merhaba. 31 Temmuz düzenlemesi tam anlamıyla bir saçmalığa dönüştü. Bunu konuşalım. Öncelikle tabii ki videoyu beğenirseniz çok daha fazla kişiye ulaşmış oluruz arkadaşlar. Her gelen soruda yeni bir sorun olduğu ortaya çıkıyor. 31 Temmuz gerçekten saçma sapan bir hal aldı. Zaten öyleydi de. Şimdi iyice karıştı kafalar. Mesela az önce gelen bir soruyu hemen burada cevaplandırayım. Daha doğrusu cevaplandıramayayım. Soru şu. Diyor ki arkadaş, işte ben Covid yasasından faydalandım. Fakat eski bir cezam geldi. Şimdi eski ceza yönünden faydalanamıyorum fakat yeni düzenlemeyle bundan faydalanacağım. Peki diyor, ben 5 yıl erken bir denetime çıkacağım. 3 yıl erken. Yani daha doğrusu şöyle. Hani ben 5 yıl erken denetime çıkmıştım. Şimdi bu yeni gelen ceza yüzünden bu 3 yıla mı çekilecek? Şimdi arkadaş tam olarak böyle sormamış ama ona verilebilecek cevaptan aslında sorunun bu şekilde sorulması gerektiğini belirtmek istiyorum. Bu durumu şöyle açıklayayım arkadaşlar. Şu anda cezası kesinleşmemiş olanların durumuyla alakalı birkaç video yapmıştım. Yapmak zorunda kalmıştım. Demiştim ki orada çok da detaya girmeyin. Bu kişiler cezaevinde o dönemde bulunanlarla aynı statüde olacaklar. Olmaları gerekir. Yani 3 yıl erken açık, 3 yıl erken denetim hakları olacak. Şimdi bu gelen soruyla işler iyice karışıyor. Nasıl karışıyor? Şimdi o dönemde Covid izninde bulunan kişi 5 yıl erken denetim hakkı kazandı ve dışarı çıktı. Değil mi? Eski cezası gelince ne oldu? Bunlardan bütün hakları geri aldılar, içeri tıktılar. Bu zaten çok büyük bir saçmalıktı da. Şimdi yeni gelen düzenlemeyle şu anda mesela dışarıda bulunan bir kişi düşünelim. 5 yıl erken denetim serbestlik almış ama gelecek bir cezası da var. Bu ceza da geldi. Şimdi bu kişinin mantıken ne olması lazım? İşte cezalarının içtima edilmesi ve aynen denetime devam etmesi gerekir. Mantık bunu gerektiriyor. Fakat işte iş şurada karışıyor. Şimdi yeni kesinleşmiş cezası bakımından 2023 tarihindeki 31 Temmuz 2023 tarihinde cezaevinde bulunup cezası kesinleşmemiş olanlarla aynı kategoride olacak bu kişi. Fakat diğer cezası bakımından o tarihte Covid izninde olanlarla aynı durumda olacak bu kişi. Yani bir taraftan 5 yıl erken denetim hakkı var bir cezası için veya birkaç cezası için.
Diğer taraftan yeni gelen cezası için 3 yıl erken denetim hakkı var. Şimdi infaz hakimi bunu nasıl hesaplayacak? Normal uygulamada arkadaşlar birden fazla cezası olan kişinin işte en az denetimli hakkı hangi cezadan varsa yahut en az işte açık hakkı hangi cezadan varsa ona göre uygulama yapılır. Örneğin işte 2020 yılı öncesinde bir suç işlemiş kişi 3 yıl denetim hakkı var. 2020'den sonra 30 Mart 2020'den sonra suç işlemiş. Bu ikisi içtima edildiğinde 3 yıl denetim hakkı elinden alınır, 1 yıl denetim hakkı verilir. Fakat bu aynı durum mu? Tartışma orada. Bu bakanın açıklamasıyla çelişen bir durum. Şimdi bakan ne diyor? İşte kişiler diyor ki cezanın geç kesinleşmesi benim hatam değil. İşte ben de bundan faydalanmalıydım falan filan diyorlar. İşte eşitlik ilkesi gereği böyle bir şey yapılabilir. Sunuyoruz, işte milletvekilleri karar verecek falan diyor. Geç kesinleşmesi Covid izninde bulunan kişinin suçu mu? O kişinin elinden 5 yılı alıp 3 yıl mı vereceksiniz? Kimi infaz hakimi böyle hesaplayacak. 31 Temmuz yasasının hemen sonrasında biz bununla karşılaştık. Biliyorsunuz. Kimi infaz hakimi dedi ki bunlara yükümlülük vermeyeceğiz. Kimisi dedi ki yok efendim bunlara yükümlülük vereceğiz. Yine bir sürü farklı karar verilecek. Ve yine şu mesajlar gelecek. Diyecekler ki hocam <laughs> ben ve suç ortağım aynı suçları işledik. Birebir aynıyız. Şu şu infaz hakimi benden 5 yıl denetimi aldı, 3 yıl verdi. Şu şu infaz hakimi ortağıma 5 yıl denetime devam hakkı verdi. Karar verdi daha doğrusu. Bunlarla karşılaşacağız. Dolayısıyla 31 Temmuz yasasına baktığımızda arkadaşlar, yani yoldan çevirdiğiniz bir adamın hazırladığı bir yasaya benziyor. Gerçekten böyle yani. Nereden tutsanız elinizde kalıyor. Nereden tutsanız elinizde kalıyor. Ya halbuki daha önce de söyledim bunu. Yıllarca dışarıda yükümlülük falan olmadan, ne denetim ne yükümlülük hiçbir şey olmadan dışarıda gezen insanlar vardı o dönemde Covid izninde. Ya de ki herkese 5 yıl indirim verdim. Bitti, konu kapandı. Yok işte sana yükümlülük yüklüyorum. Yok denetimdekinden yükümlülüğü alıyorum. İşte içeridekine 3 yıl erken açık verdim. İşte açıkta bulunanı 3 yıl erken denetime çıkartıyorum. İşte 3 ay açıkta kalmak zorunluluğu var. 1 ay kapalıda kalacaksın. Yok işte 10 yıldan fazlaysa 3 ay kapalı. Oo. Oo. Yani şunu yapmıyor, şöyle yapıyor. Bak şöyle. Şununla uğraşıyor. Ya ver 5 yıl indirim. Bir konu kapanmış. Çoktan kapanmıştı. Çoktan kapanmıştı. Olması gereken de buydu.
Ama ne yaptılar? Kendileri de bilmiyor. Şu anda da işin içinden çıkamıyorlar. İşte neden gecikiyor diyorsunuz ya. Her zaman diyorum arkadaşlar, bakın çok kolay geliyor birilerine bu işler. Bunun 1000 tane detayı var. Bakın 31 Temmuz'da bu detaylar düşünülmediği için aradan 2 yıl geçti. Bak şu anda düzeltmeye uğraşıyorlar. Ve binlerce mağdur yaratıldı. Binlerce kişi cezaevinde kaldı. Bu detaylar düşünülmediği için. Ki bu detaylar hiç gerek bile yoktu diyorum. 5 yıl indirim verip geçeceklerdi. Ne toplum tepkisi olur ne hiçbir şey olmazdı. Tam zamanıydı. Tam zamanıydı. Vermediler. Ne oldu? Şimdi uğraşıp duruyorlar. İşte bu yüzden gecikiyor. Gecikmesi de normal. Hele ki şimdi bir de İmamoğlu olayı başladı. Meclis karışık. Kimsenin bu mevzuyu zerre kadar düşündüğü bile yok aslında. Şu anda yine işte mahkumlar ve mahkum yakınları oturup ağlayacaklar. Onlara her zamanki gibi ağlamak düşüyor. Başka hiçbir şey değil. Ne zaman çıkartacaklar? Sürekli işte bu soruluyor ya. <laughs> Hiç kimse bilmiyor ki. Kimse bilmiyor şu anda ne zaman çıkacağını. Bakarsınız o ta yaza kadar süre, zaten yaz geliyor, bahar geldi. Yaz geliyor. Yazında o derler ki meclis kapanıyor. Hadi bakalım bir dahaki Eylül'e. Yine millet cezasını yatar dışarı çıkar. Bunlar yasa çıkartırlar ya. Daha o zaman da çıkartırlarsa. 4'te 4 mevzuna dönmesin de. Diğer bir mevzu zaten bu. 4'te 4'ler 3 bölü 4'e çekilecek mi, çekilmeyecek mi? Kimse bilmiyor. Çekilirse onlara işte bu yasa nasıl uygulanacak? Kimse bilmiyor. Bakanın söylediklerinden zaten hiçbir şey anlaşılmıyor. Mesela işte diyor ki cezaevinde bulunanlardan daha önce suç işlemiş olduğumuz halde faydalanamadık diyenler var falan filan. Ben bunu ilk dinledim. Ne anladım? Hatta onunla ilgili bir video yapmıştım. Yani bakan diyor ki ha, cezaevinden bulunanlardan önce bir suç işlemiş olması gerekiyor. Aa, ne diyor bu falan demiş. Aa, daha sonra izledim videoyu. Orada bir duraklama yapıyor. İşte cezaevinde bulunanlardan biz daha önce suç işledik diyenler var. Ha, cezaevinde bulunup da biz de eski tarihli suçlardan dolayı yatıyoruz. Bizim de faydalanmamız diyenler var. Demek istiyor. Şeklinde anlıyorum bu sefer de. Fakat bu da iyice işi karıştırıyor. O zaman da insanlar neyi soruyorlar? Biz tutuksuz yargılandık. Biz cezaevinde bulunmuyoruz. O dönemde de bulunmuyorduk. Şimdi de cezaevinde değilim. Veya o dönemde cezaevinde değildim. Daha sonra cezaevine girdim. Benden faydalanamayacağım diyor. Dediğim gibi neresinden tutsan elinde kalıyor. Neresinden tutsan. Yani öyle bir yasa yapalım ki. Şimdi böyle kıl hocalar olur ya. Kıl hocalar olur ya. Lan öyle bir soru sorayım ki kimse yapamasın. Tam bu yani. Öyle bir yasa çıkartayım ki kimse bir şey anlamasın diye bir yasa çıkartsın. Böyle bir yasa çıkar ya. Böyle bir yasa çıkar.